Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Arkadaşlar bugün e, tekrar Spider-Man için bir video daha çekeceğiz. E, bildiğiniz üzere arkadaşlar daha önce Açgözlük C T P ve Dikili Taş'la bu karakteri test etmiştim. Ancak arkadaşlar ben bu karakterin gerçek potansiyelini yeterince göremediğimizi düşünüyorum. Ve e, bir daha önceki C T P sıralaması videomda da bu karaktere e, Yüce C, Yıkım C T P takmıştık. Ben bu şekilde arkadaşlar bu karakterin çok daha etkili olduğu kanısındayım. Bence bu sefer bu karakterin gerçek potansiyelini görebiliriz bu şekilde. Arkadaşlar Yüce Yıkım C T P çok uygun bir C T P bu karakter için. Ee, özellikle kırmızı kostümünü de alırsanız beraberinde şu kostümü. Bu kostümü de alırsanız arkadaşlar hem P V P hem P V E'de gayet etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bir bakalım arkadaşlar, Yıkım C T P ile hem Mephisto'da hem Knull'da bu karakteri test edeceğiz. Ee, bir bakalım oralardaki etkinliği nasıl, ne kadar hızlı geçebiliyormuş o seviyelere. Ee, tekrar arkadaşlar size gelişimini göstermemde fayda var. Kostümü, destansı, özel ekipman olarak Yüce Yıkım dediğim gibi gayet uygun bir seçim. Artefakt taktım arkadaşlar. Ee, seviye ikiye biraz düşük ama hiç yoktan iyidir. Ee, I S O'larını henüz basamadım arkadaşlar. Hala uğraşıyorum üzerinde. Ee, türünü basmıştım zaten altıya kadar. Yetenekler full. Ee, detay kısmına bakacak olursak önemli olan özelliklerin full olduğunu görebiliyoruz. Bunun dışında da arkadaşlar sadece fiziksel saldırı uruları taktım. Ee, Odin urusu falan şu anda takmadım bu karaktere. Bir bakalım arkadaşlar bu şekilde ne kadar etkiliymiş. Şimdi giriyorum şöyle. Baş düşman diyelim. Bu arada arkadaşlar Mephisto'nun ellinci seviyesini tamamladım ve şuradan C T P sandığını aldım. Açtım arkadaşlar. Ee, C T P sandığından da yargı çıktı. Kötü bir şey de çıkmadı. Ee, yani bu konuda gayet iyi oldu. Açıkçası çok ihtiyaç duyduğum bir C T P değildi şu an için en azından, öyle söyleyeyim. Çünkü şu anda takabileceğim bir karakter yok elimde. Ee, ama arkadaşlar Sinister Six güncellemesi bekliyorum ve Elektro arkadaşlar ee, büyük bir ihtimalle şey olacak zaten, şöyle göstereyim. Hatta Elektro nerede? Elektro'nun türü çevik olması lazım. Şöyle biraz gidelim. Hazır videodayken ondan da bahsedeyim. Um, Elektro'yu göremedim ama gözümden kaçıyor sanırım. Evet, yok oldu arkadaşlar Elektro. Evet, şurada. Arkadaşlar dediğim gibi Elektro'ya ben bir kostüm geleceği kanısındayım ve bu karakter elemental hasar yaptığı için gördüğünüz gibi elektrik hasarı veriyor. E, yargı C T P bunun için uygun olabilir. Yani çıkması belki o noktada işime yarayabilir. E, Elektro'ya bir güncelleme gelirse bu karakteri kasıp videosunu kanala atabilirim.
Ben bu karakter için arkadaşlar bir kostüm ve potansiyel bekliyorum. Ee, Yeşil Cin için kategori üç bekliyorum. Ee, bunun dışında Kum Adam için de gene potansiyel bekliyorum arkadaşlar. Ee, bunun dışında da evet, e, Doktor Ahtapot'a gene bir kostüm bekliyorum. Ve e, Lizard karakterine, yani Kertenkele karakterine de potansiyel bekliyorum. Bakalım arkadaşlar, bunları göreceğiz. Yani benim tahminlerim bu yönde, en azından öyle söyleyeyim. İşte Elektro'ya da hani o, o noktada iyi olabilir açıkçası yargı tipi. Yani çıktığı iyi oldu açıkçası. Bir yedekte dursun yani bir tane. Ee, şu anda yedekte pek C T P'm olduğunu da söyleyemem. Ee, az, bayağı az C T P'm kaldı. Ee, açıkçası arkadaşlar biraz kristal biriktirip C T P sandığı açmayı düşünüyorum ama öncelikli hedefim e, Makkari karakterini açıp bütün karakterleri bitirmek arkadaşlar. Çünkü sadece Makkari kaldı. Makkari karakterini açtıktan sonra Tina karakterini de kategori üç yapıp bu artık açmadığım bir karakter kalmayacak. Bu karakterleri test edip kanala atabilirim videolarını. Şimdi gelelim dönelim konumuza gelelim arkadaşlar. Ee, ilk olarak Null'da bir test edelim. Spider-Man karakterini bakalım. Yıkım C T P ile, Yüce Yıkım C T P ile daha doğrusu etkili olabilmiş mi? Şöyle şunları çıkarıyorum. Nerede bizim karakterimiz? Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man öyle bir şarkısı vardı. <laughs> Evet, şurada. Şu karakter için bir lider bakıyorum. Şöyle. Evet. Wave aslında lidersiz mi denesek ya? Arkadaşlar lidersiz ve desteksiz deneyelim ya. Çünkü e, her arkadaşta bunlar olmayabilir. O yüzden hani açıkçası liderli ve destekli çok daha hızlı kesebilirdik ama lidersiz ve desteksiz de iyi kesebiliyor mu? Benim merak ettiğim o. Şöyle desteğinde falan hiçbir şey vermeyen karakterler kullanıp emin olayım desteğinde bir şey vermediğinden. Şu karaktere de bakalım. Evet, desteğinde falan hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Şöyle saçma sapan bir takımla giriyorum. Ee, evet, burada da enerji saldırısı değil de şöyle süper kötü tarafa verilen temel hasarı artıran karakterler kullanacağım. Şunu değil de şunu kullanalım. Evet, bu şekilde sanırım iyi. Bir bakalım arkadaşlar dokuzuncu seviyede Yüce Yıkım'da ne kadar etkiliymiş bu karakter. Açıkçası ben de merak ediyorum. Dediğim gibi bir Mephisto bir de Null'da deneyeceğiz bu karakteri. Daha sonra da gene ufak bir gelişimden bahsedip videoyu bitiririz. Şöyle bir girelim bakalım ne kadar iyiymiş. Hadi ba- başlayalım dedim de <laughs> yanlışlıkla. Arkadaşlar karakter değiştirmeye alış, e, alışmışım çünkü genelde ben lider ve destekli oynuyorum bu turları hep. Yani liderim ve desteğim bolca olduğu için e, karakter değiştirmeye de alıştığım için direkt olarak tıkladım da lider, liderliğe Spider-Man koyduğumu unutmuşum. E, o yüzden değiştirdim yanlışlıkla. Şöyle tekrar girelim.
Bir başlayalım bakalım. Ne kadar iyiymiş. Şu anlık gayet iyi arkadaşlar açıkçası. Lidersiz ve desteksiz bir karaktere göre. Güzel. Şurada. Oo, çok güzel. Yani şöyle, evet, kafese yakalandık. Bence şu anlık gayet iyi ama tabii biraz daha görmek lazım bu karakteri. Şöyle. Evet, şurada biraz bir tık sanırım hasarımızı kaçırdık gibi ama şurada kafes, evet kafese yakalandık gene. Evet, şurada bir tık kaçırdık gibi, tekrar rotasyonumu uyguluyorum ama tabii çok uygulayamadım şurada. Umarım hasar kaybı yaşamayız. Arkadaşlar beşinci skill'inin geç dolması beni biraz <laughs> sinir ediyor ama yani şöyle şurada bitirebilir miyiz ilk fazı ve bitirdik. Bir buçuk dakikada hallettik arkadaşlar. E, bakalım alabilecek miyiz? Merak ediyorum. Dediğim gibi lidersiz ve desteksiz çok da kolay olmuyor ama şöyle bir kaçalım. Evet. Şurada bir tekrar vuruyorum. Güzel. Şurada saldırısını yaptı. Şurada hı, kaçmaya çalışıyorum ama evet. Güzel. Güzel bir hasar tutturduk. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bu arada bu karakterin rotasyonundan falan sanırım bir önceki videoda bahsetmiştim ama burada tekrar bahsedeyim. Arkadaşlar üç yapıyorum. Bekliyorum portal çıkmasını. Portal çıktıktan sonra dört ve beş yapıyorum. Bu şekilde gayet güzel bir hasarım olmuş oluyor. Tekrar yapıyorum gördüğünüz gibi. Portal çıktıktan sonra dört ve beş yapıyorum ama bu sefer yapamadım. Null kaçtı saldırımızdan. Evet, bu arada kendi saldırısını gerçekleştirdi. Şimdi şurada of, gene kaçırdım ya. Şurada gene bir saldırı yapacak.
Şurada ejderha fazına geçebilseydik güzel olurdu. Evet, geçtik. Şurada tekrar vurmayı deneyeceğim. Vuramadık ama karakter değiştirelim de ölmeyelim. Arkadaşlar alacak gibiyiz. Bence gayet iyi gidiyoruz şu anda. Evet, şurada önemli değil arkadaşlar. Nightcrawler yakalayabilir. Bizim işimiz bu karakterle değil çünkü. İşimiz Spider-Man'le. Şöyle tekrar rotasyonumu uyguluyorum. altıncı skill varken de arkadaşlar gene üçüncü skill'e basıp e, portal çıkmasını bekliyorum. Evet, şurada umarım heh, güzel yakalanmadık. Ee, dediğim gibi üçüncü skill'de portal çıkmasını bekliyorum. Ardından dört, altı ve beş yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde gayet etkili bir sonuç alıyorum diyebilirim. Şöyle video süresine de baktım da bir yandan. Şöyle son olarak yerine gitsin. Şurada bir vurmayı deneyeceğim ama maalesef vuramadım. Şimdi Thor saldıracak. Saldırsın. Güzel. Şurada güzel bir hasar verebilirsek. Umarım son fazla işini bitirebiliriz arkadaşlar. Problem çekmeyiz. Evet. Arkadaşlar biraz yavaş kaldı açıkçası. Yani e, bu Knull'un son saldırısı biraz problemli olabiliyor. Yani biraz daha zorlasaydım sanırım alabilirdim ama yani bilemedim. Yani yüce yıkımla bile e, ama lidersiz ve desteksiz oynadık ve arkadaşlar gelişimi de tam değil. Onu da söyleyeyim, tam olarak geliştirmedim yani. Ona rağmen bence gene de güzel bir performanstı. Bir de Mephisto'da deneyelim. Şöyle hmm, şurada deneyelim. Şunları çıkarıyorum. Spider-Man Des ama destek ve lidersiz şey yapacaktım değil mi? Doğru. Ee, desteksiz ve lidersiz. Şunu koyalım. Venom koyalım. Bunlarda sanırım bir şey yoktu. Evet. Evet arkadaşlar. E, desteklerinde falan bir şey vermiyorlar. Şöyle bir girelim. Şuraya bir bakayım. Aynen şu uygun. Böyle eğitime başla diyorum. Bakalım Mephisto'yu alabilecek miyiz? dokuzuncu seviye lidersiz ve desteksiz bir şekilde alınabiliyor muymuş?
Şimdi şöyle ilk bir saldırıdan kaçalım. Arkadaşlar bu arada Mephisto, yani Mephisto'nun türü ışın olduğu için çevik karakterlerin bu baş düşmana karşı avantajı var. O yüzden Spider-Man burada biraz daha etkili olacak kanısındayım. Göreceğiz onu da. Şu anlık gayet iyi gidiyoruz bence. Şu beşinci skill'den nefret ediyorum. Çok geç doluyor ya. Şöyle evet halkalara gitmem lazım. Şurada evet kategori üç skill'ini harcamadan geçebilir miyiz diye bir deneyelim dedim de. Gayet de güzel geçtik. Şurada bakalım ne kadar bir hasar verebileceğiz. Gayet güzel. Arkadaşlar Null'da olduğundan daha etkili olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Çünkü arkadaşlar tür avantajı var Mephisto'ya karşı. O açıdan biraz iyi. Şöyle tekrar rotasyonumu uygulayacağım. Şimdi sıradaki faza geçti. Güzel. Arkadaşlar şunu tekrar hatırlatmamda yarar var. Lider ve desteğiniz varsa eğer çok daha hızlı bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Ee, lidersiz ve desteksiz ve aynı zamanda da bu karakterin hani I S O'larını falan fulllemediğimi de tekrardan söyleyeyim ki hani yani bu karakteri bu şekilde değerlendirmeyin diye. E, çünkü dediğim gibi hani herkeste lider ve destek olamayacağını düşündüğüm için bu şekilde test etmek biraz daha doğru geldi. Şöyle tekrar rotasyonumu uyguluyorum. Evet, şu, şu mor halkalar biraz tehlikeli arkadaşlar. Kaçmak gerekiyor. Ölebiliriz burada. Şöyle tekrar rotasyonu uygulayalım. Şu anlık gayet iyi gidiyoruz bence. Güzel. Gayet güzel bir hasar. Sanırım Mephisto'yu çok daha kolay tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle tekrar halkalara gidelim.
Şurada bir gidemedim halkaya ya. Arkadaşlar bu arada hızının da fena olmadığını görebiliyoruz burada. Mephisto'nun saldırılarından daha kolay bir şekilde kaçabiliyor yani. Ee, yani hareket hızı açıkçası Mephisto'da bir tık önemli diyebilirim. Çünkü öbür türlü saldırılarından kaçamayabiliyorsunuz. Bu arada ben bunu unutmuşum. Skill'lere basmamalıydım. Neyse şöyle halkalara gittikten sonra tamamlarız diye düşünüyorum. Şurada bitirebilir miyiz? Evet, gayet güzel arkadaşlar. Arkadaşlar lidersiz ve desteksiz bir şekilde aynı zamanda hani tam olarak iyi bir gelişimi de olmadan üstüne bir de bir dakika kırk saniye gibi bir sürede, yani bir, bir sürede arta kaldı ee, ve arkadaşlar dokuzuncu seviye olduğunu da söylemeliyim. Bence gayet güzel bir performanstı. Null'daki problem arkadaşlar bir nevi e, sondaki şeye kurban gittik. Yani e, bir de arkadaşlar ben açıkçası burada bir de lider ve destekli denemek istiyorum. Aradaki farkı siz de görün. Şöyle lider olarak Hyperion sanırım biraz daha iyi olacak. Destek olarak da e, bu karakterin liderliği var mıydı? Ona bir bakmam lazım. Ona göre White Fox kullanacağım arkadaşlar. Evet, liderliği varmış. Şunu tekrar normale döndüreyim. Bunu arkadaşlar destek olarak da White Fox kullanacağım. Şurada. Bir de arkadaşlar şöyle deneyelim. Aradaki farkı siz de görün. Ee, dediğim gibi arkadaşlar Null'daki problem birincisi e, son etapta olayı bitirmek gerekiyor. Çünkü öbür türlü biraz problem oluyor. Ee, aynı zamanda da işte sanırım biraz kaçınma yok sayımızda eksik var. Çünkü Null'da bu önemli bir unsur. Ee, kaçınma yok sayı ihtiyacınız var arkadaşlar. Null, Null için en azından öyle söyleyeyim. İşte e, o konuda biraz eksiğimiz de olduğu için sanırım problem çektik. Şöyle tekrar vuruyorum. Bir önceki turumuzdan daha hızlı olduğumuzu görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü lider ve destek dediğim gibi bayağı fark ettiriyor. Aslında liderliğe Wave karakterini kullansaymışım daha iyi olurmuş da. Neyse. Şöyle tekrar rotasyonumu uyguluyorum. Gayet güzel bir hasar. dokuzuncu seviye için. Evet, şurada şurada <laughs> kafese yakalandık. Şöyle bir kaçacağım.
Evet, orada arkadaşlar hasarımızı kaybettik. Ee, beşinci skill'e basmakta biraz geciktim. Maalesef. Şöyle tekrar rotasyonumu uyguluyorum. Oo, çok güzel arkadaşlar. Bu sefer hasarı çok iyi tutturduk. Bu sefer hasarı gayet güzel tutturduk. Ee, yani tek seferde on, on bar mı? on barın üzerinde bir şey mi? O civarda bir şey gitti. Gayet iyiydi yani. Tekrar kaçıyorum. Şurada üç, dört ve beş yapıyorum. Gayet güzel. Tekrar rotasyonumu uygulayacağım. Şurada ama beşinci skill biraz geç geldi ve şurada kaçmam gerekiyor. Öbür türlü öleceğim. Orada altıncı skill'i kullanmamalıydım. Sonradan fark ettim. Dönelim şuraya. Güzel. Tekrar rotasyonumu uyguluyorum ama şurada sanırım evet saldırıyı biraz kaçırdık. Güzel. Şurada bir kategori üçü kullanmak istiyorum ama beşinci skill'i beklemem lazım. Evet, Knull gene saldırısını yapıyor. Tam olarak şurada. Oo, çok çok iyiydi ya. Arkadaşlar orada kaçmasaydı bayağı bir gidiyordu canı ama. Evet, yani ejderha fazını atlayabilirdik aslında ama dediğim gibi orada saldırıdan kaçınca biraz hasarımızın bir kısmını kaybettik. Yani liderli ve destekli çok daha iyi gördüğünüz üzere. Şu an üzerimize gelsin. Aslında şurada da kategori üçü harcamayabilirmişim de neyse. Şurada bir tek ama tekrar vurmayı deneyebilirim ama biraz beşinci skill'in gelmesine hala var. Neyse. Ee, biz sonra Thor'un gelişine saklayalım artık. Gayet güzel bir hasar. Arkadaşlar ve daha altıncı skill'de henüz kullanmadım. Şimdi altıncı skill'de kullanacağım ama evet beşinci skill gene problem. Arkadaşlar çok rahat. Gördüğünüz gibi lider ve destek olunca çok rahat tamamlanabiliyor. Ve bu en iyi turum da değildi açıkçası. Hani çok daha kısa sürelerde de tamamlayabilirdim. Yani arkadaşlar özellikle Mephisto'ya karşı bu karakterin e, gayet etkili olduğunu görebiliyoruz. Bence yıkım C T P ile, Yüce Yıkım C T P ile gayet iyi oldu. E, bu C T P'yi arkadaşlar Örümcek Adam için tavsiye ederim.
Dediğim gibi bu karakter için çok üst düzey bir karakter olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Ee, daha önceki Spider-Man videosunda bahsetmiştim. Güzel mi? Güzel ama kesinlikle üst seviye mi? Hani bir, mesela bir Shang-Chi mi? Değil bence. Ee, ya da ne bileyim işte bir e, İpek karakteri mi değil, bir Falcon mı değil bence. Ama gene de arkadaşlar gayet güzel bir karakter, bence kullanabilirsiniz bu karakteri ve ve arkadaşlar yıkım C T P takabileceğiniz az sayıda karakterden biri. Yüce, Yüce Yıkım gerçi biraz daha iyi ama gene de. Ee, arkadaşlar dediğim gibi gelişimden zaten daha önceki videodan da bahsetmiştim. Hani kostüm seçeneklerinden falan da göstermiştim. Artefaktı bu şekilde taktım. İşte I S O sekizlerini fullleyeceğim bir. Onun dışında sanırım çok yapacak bir şey kalmadı. Belki biraz Uru takabilirim. Hani odun urusu falan da takabilirim. Onun dışında bu karakter için çok, e, çok uğraşmayacağım. Açıkçası öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, e, sanırım bu videoda bu kadardı. Ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Sizce bu karakter iyi mi olmuş, kötü mü olmuş? Bunu da yorumlara yazın. E, tekrar görüşmek üzere millet. Bay bay.